Bize yıllarca garip masallar anlatıldı. Ne yazık ki bilirsiniz kırmızı başlı kızın hikayesini. Ne kadar saf görünse bile, ne kadar temiz görünse bile kırmızı başlı kızın hikayesinde böyle canavarca şeyler. Yani aslında çok güzel bir hikayedir kırmızı başlı kız ama mesela avcı şey yapar anlatırken ve avcı kurdun midesini deştikten sonra yere dökülen löpür löpür dökülen bağırsakları bir kenara çekip kanlı ciğeri dışarı çıkartmıştır. Ve kurdun midesine dolduğu taşlardan sonra kurdun midesini dikmiştir. Ve mutlu son, lay lay lay. Şimdi neresi mutlu son? Güzelim kurt gitti arada ya. Ulan böyle bir avcı var mı yani? Kurdun midesini sök oraya veya Hansel'le Gretel. Cadıyı kazana attıktan sonra pis kokular yayarak yanan cadı ve o sırada Hansel'le Gretel lay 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 dans eder. Ve mutlu son. E cadı gitti arada. Mutlu son ama aramızda bir ton cadı var. Hepsini yakacak mıyız?